Mazlum zalimle beraber musibetin içine düşüyor ama mazlum az önce dediğimiz gibi eğer biz fay hattına yüklemezsek olayı, inatla ve ısrarla bunu fay yaptı, fay yaptı demezsek, bunu Allah'ın emriyle hareket etti dersek bu defa o mazlumların hakkını biz mazlumlara ne yapmış oluyoruz? Veriyoruz. Onlara teselli kapısını açıyoruz. Yoksa onlara, mazlumlara zulmetmiş oluruz. Zaten evin yıkıldı. Efendime söyleyeyim, e gitti ne yapalım yani? Şansına küs falan. Ondan sonra e, e depremdi bu faydı. Biz yapmadık, fay yaptı falan. Ondan sonra hakkın hukukun varsa git ondan al. Hayatını kaybetmişsen e ne yapalım yani işte sen de hayatını kaybettin, işte hakkını hukukunu faydan al, alabiliyorsan. Demek gibi bir şey olur ki hakikaten insanlara teselli yerine zulmetmiş oluruz ya. Yazık o insanların hakkına hukukuna. Ama Allah yaptı bu işi dersek, Allah'a havale edersek meseleyi, ha ne yapmış oluruz? Bu defa o kişilerin hakkını, hukukunu muhafaza etmiş oluruz. Çünkü ölse şehit oluyor. Evi yıkılsa ebedi bir hale dönüşüyor. Sadaka hükmüne geçiyor. Efendim dünyada sıkıntı çekse sıkıntının kat kat karşılığını Cenab-ı Hak ödül olarak ona kendisine veriyor. Cenab-ı Hak adildir, rahimdir. Yani zalimle beraber mazlumun başına da gelen bir felakette o mazlumun hakkını Cenab-ı Hak elbette ki koruyor.